Beşinci soruya bakalım. Aşağıda şekilde çemberlerin üzerindeki dikdörtgenler ve içlerindeki daireler gösterilmiş. Şekle baktınız, incelediniz arkadaşlar. Güzel bir soru. Her çemberin içindeki dairelerde o çemberlerin üzerindeki dikdörtgenlerdeki sayıların çarpımı bulunmaktaymış. Arkadaşlar yani soru şunu diyor. Bu dört tanesinin çarpımı bunu, bu dört tanesinin çarpımı bunu, bu dört tanesinin çarpımı da bunu veriyormuş. Sol taraftan çözüme başlayalım. Yani ilk çemberle başlayalım, ilk daireyle başlayalım. Yani A çarpı B çarpı A çarpı B çarpı üç çarpı yedi kaça eşit olacak? iki yüz on eşit olacak. Burada kalsın. Hemen ikinci daireye geçelim. Bakın B var, C var, beş var, altı var. B çarpı C çarpı beş çarpı altı kaça eşit olacak arkadaşlar? yüz seksen eşit olacak. Üçüncü daireye geçiyorsunuz hemen. Bakın A var, B var, C var, dört var. A var, B var, C var, dört var ve yüz yirmi var arkadaşlar burada. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Bir kere öncelikle buradan başlayalım. Çarpı dört karşı tarafa bölü dört geçti. Yani A çarpı B çarpı C kaç oldu arkadaşlar? yüz yirmi bölü dörtten otuz mu oldu? Güzel. Peki ben buradan A çarpı B'yi öğrenebilir miyim? üç çarpı yedi kaç yaptı? yirmi bir yaptı. Çarpım durumundaki bu yirmi bir karşı tarafa bölü olarak geçti. Yani A çarpı B eşittir iki yüz on bölü yirmi birden A çarpı B'yi biz ne bulduk? on bulduk. Buradaki A çarpı B'yi burada koyduğumda yerine on C otuz oldu. C'yi kaç buldunuz? C'yi üç buldunuz arkadaşlar. Güzel. Hemen buraya baktık. Burada B çarpı C'yi tek başına bırakalım. beş çarpı altı kaç yapar? otuz yapar. Çarpım durumundaki otuz karşı tarafa bölme geçer. Yani B çarpı C eşittir yüz seksen bölü otuzdan kaç olacaktır arkadaşlar? Ee, sıfırları sadeleştirdik. B çarpı C kaç oldu? altı oldu. E ben C'yi üç bulmuştum. C, C yerine üç koyduğumda üç B altı olursa B kaç olur? B de iki oldu. B'yi iki bulduğuma göre A çarpı B'de B yerine iki yazıyorum arkadaşlar. O zaman iki A on olur. A da kaç olacaktır? beş olacaktır. Yani A beş, B iki, C üç toplarsak bu üçlünün toplamı C seçeneğindeki on olacaktır arkadaşlar.